Annesin buna yolda bağır.
Harbi canavar.
Of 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 of. Ananı bir de bazı şekilde anlatabilirsem yani. Video kapandı, önüme kırdı ya Allah'ın manyağı. Efendim herkese selamlar. Ben Özyürek. Bugün motovlog serüvenimizin ilk videosuyla, düzgün ilk videosuyla karşınızdayım. Hava çok güzel. Mis gibi hatta. İnşallah sesim düzgün alıyordur. Kamera açısını falan da çok çözemedim hala ama yani yapa yapa öyle düzenleyeyim, deneyeyim, düzenleyeyim, deneyeyim diye diye bir video çıkartamayacağım. Ablam buradan yürütür mü? Aman aman. Oğlum çok şu an bir dakika, İstanbul çok kafa yemiş durumda. Motovlog serüvenimizin ilk videosu. Video içerisinde biraz hem beni bilen bilir ama hem biraz kendimi tanıtayım. İlla ki birinin önüne düşer, izler. Bu konuda da adam bizi tanısın birader. Hava da çok esiyor. Yani çok esmiyor ama biraz esiyor gibi. İnşallah mikrofona kadar fazla ses almıyordur. Şimdi dostlar ben kimim? Aga ben 5-6 yıldır kendi halinde biraz da yayıncı ortamları civarında editörlük yapan bir arkadaşınızım. Küçüklükten beri tabi motor sevdası çoğu genç gibi bende de vardı. Bir şekilde başardım. Yani motoru temin etmeyi başardım diyeyim. Anlatacağım konular da biraz hoşunuza gidebilecek. Hele ki motor almayı isteyip de ailesinin almadığı, izin vermediği arkadaşlara nimet gibi bir video. Ama tabi bunun da bir belirli bir bedelleri var diyeyim. Çünkü ben bedel ödeyerek aldım. Yani aileme aldıramadım. Benim iki abim var. Ben aralarında en küçüğüyüm. En büyük abim Ömer abim. Kendisi zamanında yanlış hatırlamıyorsam scooter alıyor. Scooter'la mahallenin yakınında bir yerde direğe giriyor. Direğe girmesi sebebiyle de ailem tamamen motorla ilişkisini kesiyor. İstemiyor. Dostum ne güzel lan o. Motorla ilişkiyi tamamen kesiyorlar. Motoru istemiyorlar hayatlarında. Ben küçükken yani ortaokula falan giderken istiyordum. En azından video izliyordum böyle. Şeyi bilen bilir. CBR 125 bir mob motor.
Kimin o, benim abim bu.
İşte o videoyu çok izlemişliğim vardır ki şu an geçen de izledim, şirkette 10 milyon olmuş video. O videolardan izle izle böyle baktım lan CBR 125 de ne güzel motor ha, bak aldım CBR 125 sana. Neyse daha ileri olur, hepimizin olsun daha ileri. O videoları izleye izleye tabi insanın hoşuna gidiyor. Küçüklüğümden beri bende şey takıntısı vardır. İşte video çekeyim ya, bir tanınırlık takıntısı var, çok seviyorum nedense bilmiyorum. Hani millet der ki ben zengin olmak istiyorum, ben şunu istiyorum. Abi ben tanınırlık durumunda falan zengin oluyorsun, okey. Ama ne bileyim adam der ki ben mimar olmak. Abi ben küçüklüğümden beri bir influencerlık takıntım var. Ne? Oğlum ne istiyor lan? Abi üzerime kırma abi. Neyse bu tarz şeyler istiyordum zaten. Ondan sonra işte liseye okuduk, lise bitti, staja başladım, bir yerde işe başladım bilmem ne. Abi işe başladım. İşe başlamama yakın babamızın bir adet arabası var.
Arabayı sürmek istiyordum. Yani araba sürmeyi biliyorum. Ehliyetimi de almışım. Ama arabayı almak istiyorum. Biraz o konuda babayla ters düşüyoruz. Oğlum çok rüzgar, inşallah duyuluyorumdur ya. Ama ben kendimi duyamıyorum ki siz nasıl duyacaksınız acaba? Neyse dayı, çok fazla değil ama tartışıyoruz. Yani o verme taraftarı hafif değil, ben istiyorum falan filan bilmem ne. Gece bir gün alıyorum abi. O sıralarda motor almak aslında var ya kafamın ucundan silinmiş gitmiş. Tartışıyoruz biraz, ara bozuluyor. O günün sabahı işe taksiyle gidiyorum. Eyüp'ten. Hadımköy'de çalışıyorum ben. Eyüp'ten işe taksiyle gidiyorum. Taksiyle giderken arkadaşımla konuşuyorum. Diyorum ya oğlum diyorum ben araba almak istiyorum. Ben bir şey almak istiyorum. Yani öyle olmuyor. Çünkü hele ki sabahları çoğunlukla İstanbul'da yaşıyorsanız eğer abi yani gidemiyorsun bir yere. Otobüs geç geliyor, gelmiyor, arıza çıkarıyor, bir şeyler oluyor. Yani ondan dolayı da istediğin saatte gidemiyorsun. Hele ki bir otobüs kaçırdın mı geçmiş olsun sana. Arkadaşımla konuşuyorum. Dedi ki kanka ben motor almayı düşünüyorum. Abi arkadaşım Antalya'da oturuyor. Dedi ki ben motor almak istiyorum. Kendisi arkadaşım dedim bu arada Twitch'te yayın yaparken benim izleyicim. Ghostline. Kendisi izler zaten bu videoyu. Dedi ki ben motor almayı düşünüyorum. Dedim o motor piyasası ne kadar ben bilmiyorum falan. Dedi ki işte bu Mondial'in yeşil bir tane motoru var ya, bilirsiniz belki. Extreme Max 200 mü? Bir şey mi düşüyor lan? Yok. O civarda bir şey hatırlamıyorum. Lan baktım cross motor da hafiften hoşuma gidiyor benim ama ben racing manyağıyım yani. Yani süper sport manyağıyım tip olarak. İyi hoş baktım motoru 0.24 bin lira. Şu an olmuş zaten 40 bin lira falan yani. Ne koktu oğlum, benden mi geliyor? Yok, teyze kokuyormuş, pardon. Dedim ki ya işte ben ama hiç bak, hiç sadece bir banka hesabım var. Sadece maaş alıyorum ama hemen almaya çalışıyorum. Diyorum ki yani o ay alayım ben, aradan çıksın. Abi beklemediğim şekilde kredi kartı falan da olmuyor. Kredi çekersem kabul olmaz diye. Lan beklemediğim şekilde yakın bir süre sonra o muhabbetten sonra motorda bakınıyorum bu arada, kredi çekeceğim falan kafasındayım. Bir süre sonra cebime bir para giriyor. Hemen üstüne kredimi çekiyorum ve 150 NK'yı alıyorum. Ama şöyle ailemin haberi yok bak. Paraya elime geçten haberi var ama ne motor alacağım, parayı ne yapacağım hiç kimsenin haberi yok. Bir cumartesi günü işten izin almışım. Sabahtan Sarıyer tarafına, bu Rumeli Hisarı tarafına gidiyorum. Bir 150 NK bir hanımefendi satıyor. İsmini hatırlamıyorum. 2000 kilometrede sadece egzozu değişmiş. Motordan ama bak gram anlamıyorum ve yağmur yağıyor. Şirketten tanıdığım abilerin arkadaşları falan var. Diyorum ki abi gidelim yarın sabah, bir tane de arkadaşım çağırdım. Hadi beraber gidelim falan. 3 kişi gidelim. Tamam dediler. Sabah uyandım. Sabah 6 çünkü cumartesi nöbetçi noter ve kadının sınavı var. Dükkan açılacak. Saat 9'da açılmış dükkan. Ekspertiz ayağa. Erken gitmemiz lazım.
Dostlar selamlar. Kameramın şarjı o sıra bitmiş. Ondan dolayı edite ekleyemedim. Sadece orayı anlatayım. Yağmurlu bir gün noter işlemlerini hallettik. 300 lira karşılığında da ekspertizi yapan abi motor kullanmayı bilmediğim için beni eve bıraktı.
Dayı motoru aldık. Annem de bilmiyor. Kimse bilmiyor. İşte adam dedi mi 300 lira aldı falan gitti diye.
Babamı aradım. Dedim, baba dedim ben bir şey yaptım, fotoğraf attım, motorum oldu dedim. Yok motor aldım. Nasıl oğlum ya falan yaptı. Benim babam da biraz sakin bir adamdır böyle. Nasıl oğlum ya falan. Baba ben aldım. Fotoğraf attım babama. Dedim baba gel. Neredesin? Yukarıda mısın? Evde misin? Evin aşağısındayım bu arada o sırada. Yok dedi. O da geliyormuş, eve geliyormuş zaten. Kaskı da bagaja koyduk. Sonra yukarı çıktım. İşte bizimkiler orada falan bilmem ne. Hatta bir tane komşu bize gelmişti. Annemlere, rahmetli büyük annem falan işte aşağıda motor, aa Sinan motorum aldı falan dedi. Altıma ettim, altıma ettim. Ama öyle bir şey yapmaz falan. Sonra bizim Behnan abi var. Behnan abi aradım, dedim ki abi dedim transit gibi bir şey vardı ona. Dedim ki arabayı getir, motoru götürelim annemler görmeden. Tamam dedi ama dedi geç kalacağım. O sıra saat 2 falan, 1-2 gibi geldim ben eve. 2 falan dedi ki ben 3-4'te anca gelirim. 4'te geldi. Ara sıra da kapıdan bakıyorum. Anahtarı cebime koydum. Kapıdan motoru kontrol ediyorum. Babam da bakıyor böyle bak bak falan yapıyor. Dedim ki annemlere, anne Behnan abiler geldi, ben gidiyorum. Eve bırakacak, bir yere bırakacak. Tamam. Allah sen in camdan çık. Camdan çık. Motoru gör. Behnan abi hemen dedi ki işte genç gör beni. Alsat'a girdim dedi. Motor aldım falan dedi. Burası da bizim mahallenin parkı. Alsat'a girdim, motor aldım dedi. Satacağım falan bilmem ne erkek. Annem yalan atmayın dedi. Yok dedik, yalan değil falan. <laughs> Ondan sonra 5-10 dakika sonra annem beni aradı. Dedi ki o motor senin değil mi dedi. Senin mi?
Alo.
Oğlum <laughs> korkuttun beni ya. Deli neredesin?
Şimdi işte metrodayım.
Nereye?
Fatih'le buluşacağım şimdi. Sen ne yapıyorsun?
Ha dur bir selam veriyorum, geliyorum.
Tamam gel.
Hadi. Sen misin bana yolda bağıran? Gel bakayım buraya aslan parçası. Nerede la bu, karşıda mı acaba? Siz insanlarsınız ya. Yola atlayışa bak, geliyorum, görüyorsun beni, kurban oldum. Devam ediyor ya. Abi de yürüyor, abi de garip. Yani tecrübe veya refleks işte bunlardan dolayı arkadaşlar. Böyle insanlar karşınıza çıkabiliyor bir anda. Korna çalmana rağmen çıkıyor karşınıza.
Şimdi ya.
Ne oldu?
Her motor istersen yapayım. Herkese sallıyor.
<laughs>
Dostum bu canavar ne ya?
Çık.
Maşallah koyayım.
Az önce görmen lazım. Önüme bir kırdılar. Tam buraya gelirken göstereceğim, video kaydı var.
Motoru canavar koyayım. Canavar. Çok şık lan.
Değil mi? Fotoğraftaki gibi değil.
Yok bu şu an çok farklı.
Herkes öyle diyor kanka.
Şu an bambaşka. Ananı karizma motoru. Ananı
Fatih nerede?
geliyor yollu ya yürüyor. Moruk bir şey söyleyeyim mi? Harbi canavar şuna bak.
<laughs> Ha?
Bir de motora bak.
Bir de Murat'ı o da 50 cc. Onu da süreceğim. Kanka bak her şeyi aldım. Son durum bu ama.
Nasıl sandın onu? Benzin yok.
Bizim mahallenin delikanlıları.
Eşek ya.
Abi bir var mı? Dur amına. Dövüyordun tam bana amına.
Bastım ama freni güzelmiş demek ki. Benzinle gideceğiz oğlum. Kafama vur ama.
Pardon pardon.
Kafamı vur ama, vur kafamı. Ama kafama vur.
Oğlum ışıkları göremeyeceğim ya.
Şerefsiz.
Teker yapamıyor musun?
Yok.
Naked alaydın ama.
<laughs> Yetişemiyor mu? Racing alaydın.
Ananı sikeyim, top speed'im yükselmiş lan.
Abi problem yoksa yakından bakabilir miyim? Çok güzelmiş ya. İlk defa gördüm de. Of, mükemmelliğe bak. Bugün piyasa sağlam ya. Bizimki saplar tabi ama. <laughs> Oğlum sese bak. He? Bir gidişini izlemem lazım. <laughs> Ya hayır. <laughs> Hayır. Orada hayabusa var. Scooter burada.
Çamurun arası.
<laughs> Harbiden ya. Kanka. Of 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 of. Oğlum onu nasıl taşıyor lan? Rodajda! Rodajda, rodajda! Sen kimsin ama?